24 yaşındaydı daha. Yüreğinde polislik aşkıyla yolunu çizmişti. Komiser yardımcısıydı Gülşah. O gece, o kara gece, hainlerin asker üniformasıyla darbe girişiminde bulunduğu gece Gölbaşı'ndaydı. Yol ve silah arkadaşlarıyla birlikte. Ailesi haberi alır almaz ona ulaşmaya çalıştı ama nafile. Hainler milletin silahını millete doğrultmuştu bir kere. Gölbaşı Özel Harekat Merkezi'ne iki kez atıldı bomba.
Ah ana ben ölür müyüm? Acep yok olur muyum? Nazlı yarın dilinde ad olur kalır mıyım?
Evet, şimdi Cennet kıza bana yapacak.
Ana, sevdalı bir şehidim artık. Beni sakın öldü bilme. Canımdan can gitti deme. Koparsa yine bir fırtına, kem göze gelirse yurdum, bu toprak taşımaz beni, kudururum. Ana, şimdi sana ağlama derim ya, bilirim sen yine sel olup akacaksın. Göz pınarların ne zaman kurudu ki şimdi de kurusun. Olsun be ana, olsun, vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Ah ana ben ölür müyüm? Acep yok.